Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz televizyonla alakalı, sinyalle alakalı. Televizyonu açtığımızda sinyal yok yazıyorsa bunlardan herhangi bir sebep olabilir. Bunları size tek tek izah edeceğim arkadaşlar. Şöylelikle söyleyeyim. Çanak ayarımızda hiçbir sıkıntı yok. Kablo bağlantılarımızda hiçbir sıkıntı yok. Misal olarak şöyle söyleyeyim. 8 dairelik bir binada oturuyoruz. Bütün komşularımızın sinyali var ama bizim sinyalimiz yok. Bunlardan bir sebep ne olabilir? Şu şekilde söyleyeyim. Televizyonumuzda dahili olarak 7-8 giriş bölümü var. Televizyonumuz kendinden uyduluysa eğer, biz bu uydudan çıktıysak televizyonumuz sinyal yok diyecektir. HDMI'de kullanıyorsak HDMI'yi açmamız lazım. Dahili alıcıyı kullanıyorsak televizyonun kendi dahili alıcısını açmamız lazım. Eğer kullandığımız bölümün dışında başka bir bölümü açarsak televizyon kablosunda, uydu kablosunda sinyal olsa da sinyal yok diyecektir. Gelin hep birlikte bakalım arkadaşlar. Şu an televizyonumuzu açtık. Ben bunu gösterme amaçlı çekiyorum arkadaşlar videomuzu. Bizim televizyonumuzda şu an sinyal var. Kablosu da takılı. Ama şöyle göstereyim size arkadaşlar kablonun takılı olduğunu. Şu an kablomuz takılı burada. Arkada bu dahili girişi. Televizyonun kendi dahili girişine bağlı. Gördüğünüz gibi sinyal yok. Kabloyu kontrol edin yazıyor. Bunu nasıl düzeltiriz? Nereden düzeltiriz? Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Televizyonumuzun şurasında, kumandanın şurasında bir düğme var. Aynı şu şekilde gösteriyor. Ablemi bu. Bütün kumandalarda aynı. Bu tuş burada olabilir, burada olabilir, şurada olabilir. Markaya göre değişebiliyor. Biz şimdi buradan menüye gireceğiz bastığımız zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bize hangi seçenekte izleyeceğimiz modlar geliyor. TV'nin dahili alıcısında mı izlemek istiyoruz? HDMI 1'de mi istiyoruz? HDMI 2'de mi istiyoruz? HDMI 3'te mi? 4 diye gidiyor. SCART girişimiz var. PC girişimiz var. Eğer biz bilgisayardan yayın alıyorsak PC'ye basacağız. SCART uydu girişimiz varsa SCART moduna basacağız. HDMI dahili alıcı kullanıyorsak HDMI 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Arka girişten hangisine taktıysak buradaki Yani bu görünen bölümdekileri açmamız gerekiyor. Eğer 2'ye taktıysanız 1'i açarsanız yine sinyal vermeyecek. Eğer harici HD alıcınızı HDMI 3'e bağladıysanız buradaki seçeneklerden HDMI 3'ü seçmeniz gerekiyor. HDMI 1'i seçseniz yine açmayacaktır. Sinyal yok diyecektir. Biz şu anki kendi televizyonumuzda TV kendi dahili alıcısından kullandığımız için bunu kendi dahili bölümüne getireceğiz. OK tuşuna basacağız ve yayınımız gelecek arkadaşlar. Kanal kontrolü yapıyorum gösterme amaçlı. Gördüğünüz gibi kanallarımız geldi. Halbuki kablomuzda sinyal vardı. Sinyal olduğu halde televizyonumuz sinyal yok, kabloları kontrol edin uyarısı verdi. Bu da yanlış seçenek tuşlamaktan sebep kaynaklı oldu. Olabilir, evimizde çocuklarımız kumandayla oynayabilir, ayarlarla oynayabilir, ayarları bozulabilir. Onun için hemen çanak ayarlarıyla oynamaya gerek yok. Kabloları sökmeye gerek yok. Ufacık, küçücük bir düğmeye basma işlemiyle bütün sıkıntılarımızı giderebiliyoruz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.